Bir zamanlar İpek teyzesinin rengarenk çiçeklerle dolu bahçesinde yaşayan küçük Onur vardı. Onur, yeni aldığı kırmızı topunu bahçede sektirirken komşularının hasta yatağında olduğunu hatırladı. Top oynamak yerine İpek teyzesine, "Teyzeciğim, bence en güzel çiçeklerden bir demet yapıp komşumuz Zeliha teyzeye götürelim. Belki ona moral olur," dedi. İpek teyze, Onur'un bu düşünceli davranışı karşısında çok duygulandı. Birlikte bahçenin en güzel güllerini, papatyalarını ve lavantalarını özenle seçtiler. Zeliha teyzenin kapısını çaldıklarında teyze yorgun bir şekilde gülümsedi. Çiçekleri görünce gözleri parladı ve "Allah razı olsun, ne kadar düşüncelisiniz. Bu çiçekler bana dünyaları verdi sanki," dedi. Onur, Zeliha teyzenin mutluluğunu görünce kendi oyunundan daha değerli bir şey yaptığını anladı ve kalbi huzurla doldu. O günden sonra Onur, başkalarını mutlu etmenin kendi mutluluğundan daha önemli olduğunu hiç unutmadı.